Aralarındaki düzenli temaslar çerçevesinde DEV-İŞ ve PEO'nun yürütme kurulları PEO merkezinde bir araya gelerek görüşme gerçekleştirdiler. Yapılan ortak yazılı açıklamaya göre görüşmede 2015 yılı için üzerinde anlaşılan ortak faaliyetler programının yaşama geçiriliş süreci olumlu olarak değerlendirilirken, Kıbrıs sorununun çözümü sürecine ve Kıbrıslı Türkler ve Rumlar arasındaki diyaloğun ve ortak eylemin güçlendirilmesine katkı sağlanmasını amaçlayan 2016 yılı ortak faaliyetleri kararlaştırıldı. Ayrıca görüşme sırasında iki örgüt Kıbrıs sorununun bugünkü durumu hakkında görüş alışverişinde bulundular. İki örgüt bütün dünyada emekçilerin kapitalist sistemin küresel krizinin sonuçlarıyla karşı karşıya olduklarını kaydettiler. Ortak açıklamada Kıbrıs'ta emekçilerin küresel kapitalist krizin, Avrupa Birliği'nin ve IMF'nin sert neoliberal politikalarının sonuçlarını yaşamakta oldukları iddia edildi. Açıklamada bu koşullarda ülkemiz bölünmüş bir durumda olmaya devam ettiği sürece çalışanların hakları güvence altında olamadığından PEO ve DEV-İŞ, Kıbrıs sorununun çözümünün, ülkenin ve halkın yeniden birleşmesinin en önemli öncelik olmaya devam ettiği görüşündedirler denildi. Açıklamada Kıbrıs Sınıf Sendikacılığı Hareketi'nin bölgede çıkarları olan yabancıların değil, Kıbrıslı Rum, Kıbrıslı Türklerin çıkarlarına hizmet edecek ve ilkeler temelinde varılacak bir çözümü hedeflemesi gereken müzakereler sürecini ilkesel olarak desteklemekte olduğu kaydedildi. Açıklamaya göre iki sendika 2016 yılı faaliyetleri kapsamında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, 1 Mayıs İşçi Bayramı, Uluslararası Toplantı Organizasyonu'nun da aralarında bulunduğu bir dizi etkinlik düzenleyecek.